Merhaba, Lezzetli Yorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem çok pratik hem de çok lezzetli bir pasta tarifiyle karşınızdayım. Muhallebili mozaik pasta yapacağız. Pastamızın tabanını yaparak başlayacağız. Şimdi malzemelerini sayıyorum. Pastamızın tabanı için 1,5 paket petibör bisküvi, 3 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2,5 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağından bir parmak eksikti hafif ılıtılmış süte ihtiyacımız var. Şimdi yapılışını görelim. Öncelikle bisküvilerimizi karıştırma kabımızın içerisinde iri parçalar olacak şekilde kırıyoruz. Bisküvilerimizi kırdıktan sonra diğer malzemelerimizi de ekliyoruz. Mozaik pastamı güzelce karıştırdım. Şimdi küçük boy kelepçeli kalıbıma dökeceğim ve tabanını oluşturacağım. Orta boy da olabilir ama küçük boy da iyi oluyor. Şöyle kaşığın tersiyle güzelce kalıbıma yerleştiriyorum. Ardından buzdolabına koyacağım. Biz muhallebisini hazırlayana kadar alt tabanımızda birazcık donmuş olacak. Şimdi de muhallebili mozaik pastamızın muhallebi kısmını yapıyoruz. Bunun için de 1 litre süt, 3 tepeleme yemek kaşığı un, 3 tepeleme yemek kaşığı mısır nişastası, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, en son aşamada da koymak üzere 1 paket krem şantimiz var. Şimdi yapılışını görelim. Ocağımın altını açıyorum. Sütümü, şekerimi, unumu ve nişastamı koyuyorum. Almaya yakında vanilyasını ekleyeceğim. Şimdi bunu güzelce pişirelim. Vanilyamı da ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi altını kapatıyorum. Böyle ara ara karıştırarak ılınmasını sağlayacağım. Biraz ılındıktan sonra toz krem şantisiyle buluşturacağım. Şimdi ılınan muhallebimin üzerine toz krem şantimi ekliyorum. Bir paket krem şanti. Dilerseniz mikser yardımıyla da çırpabilirsiniz. Böyle el yordamıyla da çırpabilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Evet, şimdi güzelce karıştırdık krem şantimizle muhallebimizi. Buzdolabından çıkarttığım mozaik pastamın üzerine döküyorum. Muhallebimin üzerini güzelce düzelttim. Şimdi buzdolabına götürüyorum ve çikolata sosunu yapmaya başlıyorum. Pastamızın çikolata sosu için de şöyle bir bardak süt, hatta bir çeyrek bardak yapacağım. Fazla sıvı olmasını istemiyorum. Biraz katı olsun istiyorum. Şöyle bir çeyrek bardak daha süt ekledim. Ve şöyle hazır paket çikolatalı sosum var. Onu üzerine ekleyeceğim ve güzelce pişireceğim.
Çikolata sosumu da pişirdim, hazırladım. Gördüğünüz gibi oldukça yoğun kıvamlı bir çikolata sosu yaptım ben. Şimdi bunu da üzerine döküyorum pastanın ve tekrar buzdolabında soğumasını bekleyeceğim. Bu tarz tatlıları bir gece öncesinden yapmanızı tavsiye ediyorum. Gün içerisinde yapacaksanız da en az 3-4 saat dolapta bekletmenizde fayda olacaktır. Hem kıvamı açısından hem lezzeti açısından. Şöyle yayalım ve tekrar buzdolabına koyalım. Muhallebili mozaik pastamız artık servise hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Malzeme listesini aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.